Xilonen ve Venti'nin arkasında gelecek olan dört yıldızlı karakterler ve aynı zamanda silah banner'ı duyurulmuş. Bugün bu videoda işte bu dört yıldızlı karakterlere aynı zamanda Xilonen ve Venti'ye bakıyor olacağız. Banner'ın geldiği gün yani saat akşam yirmi bir otuzda benim de Wish yayınım var. Eğer bana wish attırmak istiyorsanız Instagram'daki son postuma göz atabilirsiniz. Orada şartlar yazıyor. Aynı zamanda yayına izleyici olarak katılmak istiyorsanız Kick üzerinde TurkishTabibito diye aratarak beni takip edebilirsiniz. Şimdi ilk olarak beş yıldızlı karakterlerden bahsetmemiz gerekirse Xilonen ve Venti geliyor. Yani bu iki karakter arasından ben Venti alacak çok fazla insan olduğunu zaten düşünmüyorum. Ama eğer aklınızda Venti mi alayım yoksa Xilonen mi tarzında bir düşünce varsa şunu söyleyebilirim ki Venti gerçekten de eskidi arkadaşlar ve artık eski gücünde değil. Venti'nin özelliği rakipleri bir araya toplayabilmesi ve aynı zamanda Yeşil Gölge Yadigar setiyle onların dirençlerini kırabilmesiydi. Üzerinden geçen bunca zamanın ardından artık zaten birçok karakter Yeşil Gölge Yadigar setiyle birlikte rakiplerin direncini kırabiliyor. İşte burada Lanyan olsun, Lynette olsun birçok karakter var. Rakipleri bir araya toplama konusunda da evet en iyisini Venti yapıyor ama şu anda rakipleri bir araya toplamanıza çok fazla gerek yok. Çünkü zaten Abyss'te yani eşlik sarmalında böyle çoklu rakipler pek fazla gelmiyor. Genelde hep tekli bosslar vesaire geldiğinden dolayı Venti'nin bu özelliği de pek işe yaramıyor açık söylemek gerekirse. Yani tabii ki seviyorsanız alın ama şu anda meta bakımından baktığımız zaman karakterin çok iyi olmadığını söyleyebilirim. Özellikle de Xilonen'in yanında. Çünkü Xilonen gerçekten de bu konuda en iyi karakter ve gerçekten takımınıza inanılmaz güçlendirmeler kazandırabiliyor. Xilonen'in özelliği de aslında doğa, hava ve fiziksel hasarları dışında tüm hasarların hasarını arttırabiliyor olması. Yani eğer takımınızda örnek veriyorum bir elektrik karakteri varsa Xilonen'le birlikte hem takımınıza elektrik hasar bonusu kazandırabiliyorsunuz hem de rakibin elektrik direncini kırabiliyorsunuz. Aynı zamanda kendisinin element patlaması can da basabiliyor ve bu yüzden Furina ile birlikte de kendisini kullanabiliyorsunuz ki Furina da oldukça güçlü olduğundan dolayı bu da güzel bir detay. Kazuha'ya çok benzemesiyle birlikte Kazuha'yı birlikte oynayamadığınız Itto veya Navia gibi taş elementine sahip karakterlerin yanında da Xilonen'i kullanabiliyorsunuz. Hatta en iyi takımlarında Xilonen var. Çünkü Xilonen Kazuha'nın hasar bonusu kazandırabildiği tüm elementlere halihazırda hasar bonusu kazandırabiliyorken aynı zamanda taş elementine de hasar bonusu kazandırabiliyor. Aynı zamanda kendisi Natlanlı bir karakterde olduğundan dolayı mesela Mavuika gibi bir karakterin element patlamasını çok hızlı bir şekilde doldurabiliyor. Yani aslında Natlanlı bir karakter olması da yeni karakterlerle daha uyumlu olduğu anlamına geliyor. Genel olarak baktığımız zaman Xilonen direkt oyunun en iyi karakterlerinden birisi. Bu yüzden hani kendisini kaçırmayın eğer hesabınızda yoksa. Araya giriyorum çünkü sponsorumuz Hesap nokta com nokta tr'den bahsetmek istiyorum. Hesap nokta com nokta tr üzerinden çok uygun fiyatlı bir şekilde Genshin alışverişlerinizi yapabiliyorsunuz. Satın al dedikten sonra U I D'nizi yazmanız yeterli. Yani herhangi bir şekilde şifre vermenize vesaire gerek yok ve çok hızlı bir şekilde hesabınıza geliyor. Aynı zamanda da sitede benim adıma oluşturulan Genshin çekilişlerine de tek tıkla katılabiliyorsunuz. Şu anda bin T L'nin üzerinde bir çekilişimiz var. Referans linkimi açıklamaya bıraktım ve videoya devam ediyoruz. beş yıldızlar bu şekilde, isterseniz dört yıldızlara da bakalım. Öncelikle dört yıldız olarak Faruzan koymuşlar. Yani Xiao seven insanlara geçmiş olsun diyorum. Çünkü ilk banner'da zaten Xianyun vardı ve Xiao için Xianyun aldınız. Şu an wish'iniz kalmadı ve adamlar ikinci banner'ın arkasına Faruzan koymuş. Neyse, Allah'tan benim Faruzan'ım C altı artık ben karışmıyorum. Onun dışında Yanfei ve Beidou var. Yani Yanfei güzel bir dört yıldızlı D P S karakteri kullanılabilir tabii ki ama genelde hani yeni başlayan insanlar vesaire kullanıyor. Ama o arkadaşlar için fena değil. Beidou'ya da baktığımız zaman Beidou'nun özelliği de alan dışından elektrik uygulamak ve aynı zamanda da aktif karakterinize müdahale direnci ve kalkan kazandırmak. Genelde Sucrose'u Taser takımında veya ne bileyim Yoimiya ile Overload takımında vesaire kullanabilirsiniz. Hani Overload takımlarında vesaire de teoride güzel bir karakter gibi dursa da gerçek hayatta çok fazla kullanan insan olmuyor kendisini. Genel olarak dört yıldızlar öyle ahım şahım çok iyi olmamış. Yani Yanfei'yi dediğim gibi yeni başlayanların işine yarar. Beidou çok fazla kullanılmıyor zaten. Faruzan da çok yanlış bir zamanda geliyor. Hani Xilonen ve Venti'nin yanında geliyor. Aslında hani Wanderer, Xiao veya işte Xianyun'un yanında gelmesi gerekir daha iyi olması için. Silah banner'ı benim atacağım bir silah banner'ı olmuş. Bunun da sebebi aslında hem Xilonen'in silahının oldukça iyi bir silah olması hem de yanında gelen diğer destek silahının da gayet iyi bir silah olması. Öncelikle Xilonen banner'ı basitçe Xilonen'e taktığınız zaman takıma ekstradan bir hasar bonusu kazandırıyor ve gayet iyi olduğunu söyleyebilirim. Asıl olay burada yanındaki gelen silah Sonaat silahı. Bu silahın özelliği basitçe takımına element ustalığı ve saldırı kazandırıyor olması. Aynı zamanda bir yay silahı olduğundan dolayı hani oyundaki tüm yay karakterlerinde neredeyse kullanılabiliyor. Burada örnek olarak Yelan, Venti, Faruzan, Diona, Collei gibi karakterler, hatta bu arttırılabilir yani Fischl'a falan bile takabilirsiniz. Sonuçta silahın özelliği takıma ekstradan bir element ustalığı veya işte yüzde saldırı kazandırması ve bunu yapmak için gereken koşulu da birçok karakterin zaten karşılayabiliyor olması. Açık söyleyeyim, ben bu banner'a wish atacağım çünkü hem Sonaat silahı hem de Xilonen'in imza silahı dediğim gibi takıma hasar bonusu kazandırabilen silahlar ve gerçekten birçok durumda işinizi görecek silahlar bunlar. Ama oyuna eğer yeni başladıysanız hani silahları atmanız pek önerilmez. Hani karakter almanız daha mantıklı. Mesela Xilonen'iniz yoksa gidin Xilonen'i alın veya ne bileyim daha D P S karakterlerine imza silahlarını bile alamadıysanız biraz düşünebilirsiniz bu banner'ı atarken. Ama ben atacağım çünkü iki silah da dediğim gibi takıma ekstradan bedava bir güçlendirme kazandırıyor ve bu benim için bayağı bir görüyor. Özellikle mesela Faruzan'a Sonaat vereceğim ve Xiao'm daha güçlü olacak. Bu bile benim için yeterli zaten. Xilonen silah çıkarsa o da okey zaten o şekilde. Genel olarak bannerlar bu şekilde. Yorumlarınızı yorumlar kısmına bekliyorum ve aynı zamanda videoyu beğendiyseniz de bir beğeni bırakmayı unutmayın. Salı günü akşam Kick üzerinde Wish yayınımız olacak. Eğer Wish yayınına katılmak istiyorsanız Instagram'daki son postuma bakın. Eğer katılmak istemiyorsanız, sadece izlemek istiyorsanız da Kick üzerinden TurkishTabibito diye arama yaparak beni takip edebilirsiniz. Öyleyse kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.